Herkese merhaba, ben Valerie Dayan. Bugün SkinCeuticals'la cilt bakım sırlarını konuşuyoruz. Evet, erkeklerin. Önce bir ekibimizi tanıyalım isterim. Özgür bizimle.
Merhaba.
Dilan.
Merhaba.
Dermatolog Doktor Ezgi.
Merhabalar.
Emirhan.
Selam.
Ege ve Bertan.
Merhaba.
Bugün çok eğlenceli bir oyun oynayacağız. Size çok kısaca kurallarından bahsedeyim. Burada bir çarkımız var. Ben bunu çevireceğim. Bir isim de duracak. O duran isme önümdeki kartlardan bir soru soracağım. Bu soruya cevap vermek istemezseniz bir joker hakkınız var. Önünüzde üç tane kart görüyorsunuz. O kartları kullanabiliyorsunuz. Hadi başlayalım. Dilan, sendeyiz. Sen hassas biri misin biraz? Peki cildin... <laughs> Cildin hassas mı?
O da hassas.
Peki bu konuda bir şey yapıyor musun?
Cildimle ilgili hiçbir şey yapmıyorum. Bu bir problem.
Güneşten mesela koruyor musun cildini?
Korumuyorum.
Acaba hassasiyetli seviye o olabilir mi? Cilt bariyerin biraz zayıflamış olabilir mi?
Evet.
Tamam, tanış. Hassas ciltlerde cilt bakımı çok önemli. Çünkü güneş, soğuk hava, sıcak hava hassas ciltlerin hassasiyetini arttırıyor, cilt bariyerini bozuyor. Bu yüzden güneş kremi ve nemlendirici düzenli kullanmanı öneririm.
Öneriyor musunuz?
SkinCeuticals ürünlerinden güneş kremleri ve nemlendiricileri öneririm. Ayrıca tıraş sonrası mesela fitokorektif serumu kullanabilirsin. Hem salatalık özü gibi bitkisel özler içeriyor hem de hyaluronik asit içeriyor. Bu da cildin sakinleşmesini sağlar.
Ney korektif?
Fitokorektif.
O korektif.
Bakalım sıra kimde? Rutinini merak ediyorum Ege'cim.
Hangi rutinimi?
Hangi rutini? Tabii ki cilt bakım rutinini. Yapıyor musun? Neler yapıyorsun? Anlat bakalım biraz bize.
Günlük ve haftalık olaraktan değişen bir rutinim var. Genelde işte üç ya da beş günde bir bir maske yapmaya çalışıyorum. Onun dışında günlük olarak nemlendirici, güneş koruyucu, bir de yaşlanma karşıtı serumlar da birazcık artık. <laughs>
Günün gizli şampiyonu Ege gibi bir şey.
Çalışıp gelmiş.
Birazcık. <laughs>
Emirhancığım, antioksidan nedir?
Antioksidan, antioksidan şey değil mi?
Sarımsak.
Hayır, nerede var mı? Yok, antioksidan şey yapar.
Hayır, ne işe yarar? Nedir?
Güneşin zararlı ışınlarını şey yapmıyor mu?
Oksidanın tam tersi gibi.
Ya onu da şey yapıyor bu arada.
<laughs>
Değil mi?
Onu da şey yapıyor.
Orada yani öyle. Ama ben e, daha iyi cevaplar için hop şöyle.
Oksidan dış faktörler var. Mesela sigara dumanı, gün içinde maruz kaldığımız hava kirliliği, ee, güneş ışınları yine oksidasyon. Bunlar serbest radikaller oluşturuyor. Hem vücudumuzda mesela sigara hem de e, cildimizde.
Bu oksidasyon bizim kırışıklarımızı hızlandırıyor, yaşlanmamızı hızlandırıyor, tümör gelişimini hızlandırdığı ve Alzheimer gibi bazı hastalıkların da patogenezinde rol oynadığı düşünülüyor.
Bütün kötülüklerin anası gibi bir şey yani.
<laughs> Evet, öyle bir şey gibi. Antioksidanlar da bu serbest radikalleri nötralize hale getiriyor diyelim. Onlardan serbest elektronlarını alıyor. Daha da fiziki oldu.
Biraz şöyle bir şey galiba, hani bakır oksitleniyor ya, cildimiz de oksitlenmesin diye onu da cilalamamız gerekiyor arada.
<laughs> Bravo.
Şimdi tahmin zamanı beyler. Sizce U V ışınları yüzde kaç cilt hasarına sebep oluyor?
U V ışınları yani yüzde seksen doksan derim.
Bir yüzde vereceğim. Bir şey diyeceğim. Yani, yani Ege'yi övdüm ama özgürmüş yani olay.
Ultraviyole ışınları U V A ve U V B olarak yeryüzüne düşüyor diyeyim. Bunlar kolajen kırıklarına sebep olabiliyor. Bir de biliyorsunuz bizim kolajen aslında cildimizi geren, elastikiyetini veren e, protein. Kolajen erken kırıldığı için ultraviyole ışınlarıyla erken yaşlanma oluyor. Ve aynı zamanda ultraviyole ışınları deri kanserlerinin de gelişimini hızlandırıyor, cilt kanserlerini. Bu yüzden biz güneş koruyucuları her zaman öneriyoruz. Bir tır şoförü var, altmış beş yaşında, İngiltere'de yaşıyor ve ömür boyu tır şoförlüğü yapıyor. Yüzünün hep aynı tarafından güneş alıyor.
Aa, gördüm ben onu, gördüm gördüm.
Yani ve bu taraf inanılmaz kırışıyor. Bu taraf böyle yirmi yaş falan daha genç. Yani büyük ihtimalle kendi bir şansımız olabilseydi ve güneş kremi kullanmış, güneşten korunmuş halimizi, korunmamış halimizle karşılaştırabilseydik. Var mesela çift yumurta ikiz deneyleri bununla ilgili. Hı hı. Ee, gerçekten çok fark ederdi. Aralarında biz de yirmi yaş görürdük. O yüzden geleceğe yatırım yaşlanma karşıtı olmasa bile sizin deri kanserinden korunmak için zaten sörf yaparken falan çok dikkat etmeniz lazım. Suya dayanıklı güneş kremleriyle.
Devam ediyorum. Ege'cim, iyi bir bakım rutinin olduğu için yine sana geldik.
Hadi bakalım.
Bertan sen hocanın arkasına mı saklandın? Ha yani?
Ben oradan şuradan uzanıp şey yapıyorum, durduruyorum.
Hiç daha önce erkek arkadaşların yapmamıştır ama yine de sorayım. Cildine iyi baktığın için seninle dalga geçtiler mi?
Geçmediler.
Geçmemeliler de.
Yani aslında kimsenin de haberi yok bu arada cildime iyi baktığımdan. <laughs>
C vitamini yediğimiz bir şey gıdalarda. Sence bunu cildimize neden uyguluyoruz? Ne işe yarıyor?
İşte antioksidanlar şey yapması için, e, antioksidan etkisini göstersin diye uyguluyoruz. <laughs>
Cildin gençleşmesini sağlayan antioksidan C vitamininin sürülmesi otuz kırk kat daha iyi emiliyor ciltten. Ağızdan almak tabii ki önemli ama sürmek ondan daha önemli destek.
Desteklemek. Okey.
Cilt için yani.
Yeah.
Yaptım.
Okey.
Bertan'dayız.
Eyvah. Korkuyorum.
Ha, vallahi iyi soru geldi sana. <laughs> Kaç yaşındasın, bu ilk sorum.
Ru- Hissettiğim yaş mı yoksa?
İkisini de ver ayrı ayrı.
Hissettiğim yaş daha yirmi üç yirmi dört ama maalesef çarpı <laughs> biraz fazla. Ee, bu sene elli oluyorum.
Cidden mi?
Hiç göstermiyorsun.
Evet. Evet, çok e, cidden ben de anlamıyorum nasıl olduğunu ama
Helal olsun.
İyi gözüküyorsun.
e, öyle.
Yes.
Dilan, Dilan.
Evet, güzel güzel.
Tamam.
Dilancığım.
Hassasım.
<laughs> Ben biliyorum, ona göre bir soru soracağım. Havadaki demir güneşle etkileşime geçtiğinde sence kaç kat daha zararlı olur?
üç dört kat.
Bravo. Çok hızlı.
Dersini çalışmışsın. Peki nedir bu havadaki demir?
Sarılıyorlar demiştiniz bana dışarıda. Hatırlıyor musunuz öyle bir şey?
<laughs>
Neydi o?
Hatırlıyor musunuz? Öyle bir şey.
Kim kime sarılıyor? <laughs>
Havadaki demir Dilan'a sarılıyor arkadaşlar.
Güzel bir tabiri vardı.
Shelling miydi?
Üstünde e, ha,
Neydi? Şelo.
Sher, Sherlock, Sherlock Holmes.
C vitamini demire sarılıyordu ama
Evet, o tepkimin adı neydi?
Ay hemen unuttuk bak.
bitkilerle alakalı değil değil mi?
Yok, şelasyon.
Şela, ha, of ya aman. Şelasyon, evet. C vitamini şelasyonlu.
Buluşuyor, demiri bağlıyor ve bu zararlı etkiyi azaltıyor. Çünkü demir ultraviyolenin cildimize verdiği hasarı üç katına çıkarıyor diyebiliriz kabaca. Evet, bravo. Üç aklında kalmış.
Evet. Siz öğrettiniz.
<laughs> Her zaman.
Bu kadar antioksidan ve cilt bakımı konuştuk. Şimdi geldik en güzel, en zevkli ana, ürünleri denemeye. Önünüzdeki kutularda göreceksiniz SkinCeuticals ürünlerini.
Açabilir miyiz?
Hepimizin aynı mı?
Açabilirsiniz. Şimdi küçük bir oyun daha oynuyoruz. Önünüzdeki ürünleri rutininizdeki kullanım sırasına göre dizmenizi istiyorum. Kısa bir vaktiniz var. Hadi başlayın. Bir, bitti, tamam. Bakalım kimler doğru dizmiş.
Dilan çok bilmiyor gibiydi ama dinlemiş hepsini ve doğru dizmiş gerçekten. Bravo Dilan. Bir bakalım. Evet, önce temizliyoruz. Daha sonra antioksidan serumu sürüyoruz. Temiz cilde daha çok emilsin diye. C ferulik yüzde on beş potent L-askorbik asit içeriyor. Aynı zamanda söylediğim gibi ferulik asit ve E vitamini içeriyor. Sonra fitokorektifle cildi sakinleştiriyoruz. Ve göz çevresine E C C kompleksi sürüyoruz. Bu da yaban mersini içeriyor. Cildi yatıştırıyor, göz çevresindeki torbalanmalara, kırışıklıklara karşı savaşıyor. Nemlendiriyor aynı zamanda. Son basamak olarak da tabii ki güneş koruyucumuz Ultra Facial'ı kullanıyoruz. Nemlendiriyor ve elli S P F U V A koruması içeriyor. SkinCeuticals çok önde gelen bir marka gerçekten dermokozmetik anlamında. Çünkü bilimsel camiada çok aktif. C vitaminlerinin her konsantrasyonuyla PubMed'de yayınlanan bilimsel araştırmaları var. Gerçekten bir dermatoloğun oluşturduğu, uzun yıllardır bizim hastalarımızda güvenerek kullandığımız bir marka.
Antioksidan deyince akla da ilk gelen markalardan.
Antioksidan otoritesi.
Şimdi bir de deneyelim bu güzel ürünleri.
Özgür, ne hissettin SkinCeuticals bakım rutinini uyguladığında?
Biraz yağlı geldiler ama şunu anladım ki benim cildim çok kuruymuş. Ürünler kesinlikle yağlı değil. Şunu söylemek istiyorum. Ben farkında değilmişim, cildim çok kuruymuş.
Çok beğendim tasarımını. Aynı zamanda kokusu çok güzel, çok doğal. Saçma sapan ek parfüm kokuları koymamışlar.
Evet, içinde hiçbir şey yok öyle.
yüzde doksan kullanacağım bir ürün, evet.
yüzde doksan, yüzde onluk şey ne oluyor orada?
Evet, o yüzde onluk kısım alışma kısmı.
Alışmak.
Açıkçası daha önce deneyimlediğim ürünlerden daha farklı. Ee, böyle katman katman gelmedi böyle. Cidden bir ferahlık geldi. Ee, o yüzden deneyeceğim.
İnce yapılı oluş senin hoşuna gitti.
Evet, evet, evet.
Ben bunları alır giderim.
Güzel.
Bunlara bayıla bayıla sürerim.
Emirhan, sen zaten bakım yapan biriydin ama daha da çok yapacağım.
Ben daha çok bakım yapacağım şimdi. Ee, çünkü evet yani antioksidanın tadını bir kere aldıktan sonra e, kolay kolay e, bırakabileceğimi zannetmiyorum.
Aşırı bakım yapacağım. Öyledir.
Keza Fito da öyle. <laughs> Fito da şey gibi. Evet, arkadaşa taktığımız bir lakap gibi gerçekten.
Çok acil evden çıkmam gerekti ve e, bu kadar uzun vakit harcamak istemiyorum. Ben bunun hangisini kullanmalıyım?
Çok acilse ve hepsini kullanamayacaksak en azından antioksidan serumumuzu ve güneşten korunmak için güneş koruyucumuzu kullanmalıyız.
Ezgi, bugün cilt bakım sırları, evet erkeklerin dedik ama aslında kadın ve erkeklerin cilt bakım rutinlerinin çok farklı olmasına gerek yok diye biliyorum ben. Erkeklerin de kadınlar gibi cilt bakımı yapması gerekli midir?
Aslında erkekler de kadınlar gibi antioksidan serumlarını, yıkama jellerini, güneş kremlerini, göz çevresi kremlerini kullanmalılar ki onlar da bu faydayı ileriki yaşamlarında ve ciltlerinde görebilsinler. Ama burada tabii erkekleri biraz daha teşvik etmemiz gerekiyor bu konuya. Sanırım buradaki beş erkekten başladık.
E, bu beş erkekle ikna etmeye başladık. Bütün herkesi yayacağız umarım.
Siz sürün de erkekler olarak siz yeter ki sürün.
Sürün de.
İşte başlamaya niyetimiz var o yüzden.
Bravo.
Ve şelasyon.
<laughs> Evet, şelasyon şart.
Cilt bakımı ile ilgili aklına gelen beş kelime.
Nemlendirici, C vitamini, E vitamini, D vitamini.
Nasıl? C vitamini, şelasyon, e, rejenerasyon.
Bravo. Bravo.
Yaşlanmamak, güneş kremi, güneşten korunma.
O kadar çok güneş dedim ki.
Yani bilmem, ay, karanlık.
Hassas cilt.
Ay karanlık.
Hassaslık.
Ceuticals, SkinCeuticals, SkinCeuticals.
beş beş nemlendirici ile ilgili beş kelime miydi? Ne, neyle ilgili? Cilt bakımı ile ilgili beş kelime. Nemlendirici, şelasyon, ee, nasır, telefon hepsi girdi. Fitokorektif.